Merhaba arkadaşlar, hepinize bol şanslar diliyorum. Bugün pazartesi Bursa yarışları var. Güzel bir program var. Ben gene işte çalışmalarımı yaptım, araştırmalarımı yaptım. Sizinle hemen e, paylaşayım bugünkü tahminlerimi. Birinci altıda ile ilgili e, tahminimi inceleyeceğim şimdi. Altıganın ilk yanında e, bu bir numaralı Sunshine ve e, üç numaralı Esen'e ön tarafta gitmeyi seven iki tane isim. Bunlardan hani e, bir tanesi bu yarışta olmasa öbürünü tek verirdim yani. Fakat eğer e, erkenden birbirlerini yıpratırlarsa e, o zaman da geriden gelecek atların mecbur şansı olacak. O yüzden bu yarışı ayırmadan ben e, bir, üç, daha sonra iki, dört ve altı şeklinde beş at olarak yazmanızı önereceğim. Altıganın ikinci yarısı tay yarışı. E, burada e, yaptığım çalışmalar ve araştırmalar doğrultusunda on iki numaralı tavus kuşunun e, çok iyi durumda olduğunu öğrendim. Dilerseniz e, küçük kuponlara tek yazabilirsiniz. Rakip olarak da yanına bir, dört, dokuz ve on iki nolu safkanları yazarsanız yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve Altıgan üçüncüye on beş handikap yarış. Burası zorlu geçmeye aday bir yarış. O yüzden buraya çok at yazmanızı önereceğim. Numara sırasına göre veriyorum. Ön planda tuttuğum bir at yok bu yarışta. üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on üç ve on beş nolu safkanlar. Dilerseniz bu e, safkanlardan sonra da çok geniş oynayanlar bir ve iki nolu safkanı da değerlendirebilir. Fakat ben e, dişi safkan olduklarından mesafe uzun ve kiloları ağır olduğundan etkileneceklerini düşünüyorum. O yüzden e, pek de tutmuyorum açıkçası. Altıgen e, dördüncü yende ise burada üç tane safkanı ben ayıramadım birbirinden. Bunlar bir, iki ve üç nolu safkanlar. E, Altıgen'in beşinci yende ise e, sekiz numaralı Tuncel Birkaç yavrusu. E, antrenörü İrfan Yakut da benim e, aprantik dönemde aynı evde kaldığım, işte bekar evde beraber kaldığım arkadaşım. Kendisinden de yaptığım görüşme doğrultusunda e, atın çok iyi olduğunu, zaten orijinden de belli, anne kanatı da çok iyi, e, çok hazır olduğunu, kazanmasını bekliyoruz dedi. O yüzden bu safkanı tek olarak e, kuponlarınıza işaretleyin. Ve günün e, son ayağında ise e, bu yarışta şimdi bir numaralı Drummer kaçak, e, üç Barış kaçak, e, yedi numaralı Stronger kaçak, e, bu dokuz numaralı Stronger Warrior da ön taraflara gidiyor. <clears throat> O yüzden burada biraz e, geriden gelecek atların şansı olduğunu düşünüyorum. altı numara Monaco da keza ön taraflara yakın gidecektir galiba. O yüzden e, geriden gelecek atlardan dört numaralı Yahya, beş numaralı Baba Muzo. E, A G F'de çok sürprizlerde çıkmış. Son kum yedinci ile fena değil. Bu safkanın e, biraz sorunları vardı. E, eğer o sorunlarını hallettilerse zaten son yedinciliğinde biraz sanki düzelmiş gibi gördüm. Çünkü üç tane falan arka arkaya birincilik yapmıştı bu safkan iyi gruplarda. O yüzden kuponlarımızı yazalım. Galoplarında hep ketme yapmış. E, dört, beş, altı Monaco ve e, bir de o aşağıdan bomboş kilolu koşacak olan son beşinciliği fena olmayan on üç numaralı Point Shot'u da e, kuponlarınıza yazarsanız bu ayağı sanki e, sağlam almış gibi olursunuz diye düşünüyorum. E, hepinize bol şanslar diliyorum. E, İnşallah ikinci altılıda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.